Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Burkina Faso'da darbe girişimi başarısız oldu. Darbe söylentileri sonrası çok sayıda göstericinin sokağa inmesine sebep olan olaylarla ilgili açıklama yapan hükümet, Burkina Faso istihbarat ve güvenlik servisleri tarafından bir darbe girişiminin engellendiğini aktardı. Darbe girişimiyle ilgisi bulunan çok sayıda kişinin gözaltına alındığı bildirilen açıklamada, hükümetin olayı bütün çıplaklığıyla gün yüzüne çıkaracağı vurgulandı. Darbe girişimine karışan ancak kaçmayı başaranların güvenlik güçlerince arandığı belirtilen açıklamada, darbeye kalkışanların ülkeyi kaosa sürüklemeye çalıştığı ifade edildi. 26 Eylül'de darbe söylentileri sonrası başkent Vagadubu'da çok sayıda gösterici, sokağa inmiş ve devlet lideri İbrahim Traore'ye destek sloganları atmıştı. 10A yakın darbe yaşandı. Yaklaşık 20 milyon nüfuslu ülke, bağımsızlığını kazandığı 1960'tan bu yana 10 yakın askeri darbe gördü. Terör olaylarının artışa geçmesinin ardından Ocak 2022'de Yarbay Paul Chenri Sandogo Damiban'ın yönetime el koyduğu ülkede bir darbe de Eylül 2022'de Yüzbaşı İbrahim Traore tarafından yapılmıştı. Traore, darbeden bir ay sonra yemin ederek geçiş dönemi devlet başkanı olarak göreve başlamıştı. Kıymetli takipçilerimiz bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.